Kurt ve Yedi Küçük Oğlak. Bir zamanlar ormanın kenarında yaşayan bir keçi ve yedi küçük oğlağı varmış. Keçi bir gün yiyecek toplamak için evden ayrılmadan önce yavrularını uyarmış. Yavrularım, dışarıdan biri kapıyı çalarsa önce sesini dinleyin. Eğer benim gibi ince ve tatlı bir ses duyarsanız kapıyı açabilirsiniz. Ama ses kalın ve kaba gelirse sakın kapıyı açmayın. O, ormanda yaşayan kötü kurt olabilir. Keçi evden ayrıldıktan kısa bir süre sonra gerçekten de kurt gelmiş ve kapıyı çalmış. Ben annenizim, açın kapıyı. Ancak kurdun sesi kalın ve kaba olduğu için küçük oğlaklar hemen anlamışlar. Sen bizim annemiz değilsin. Annemizin sesi ince ve tatlıdır. Sen kurt olmalısın. Kurt bu sefer bir fırıncıya gidip biraz tebeşir yemiş ve sesini inceltmiş. Tekrar kapıyı çalmış. Ben annenizim, açın kapıyı. Bu sefer ses daha ince gelmiş ama küçük oğlaklar hala şüphelenmişler. Önce pencereden pençelerini göster. Kurt pençelerini pencereden uzatmış. Oğlaklar pençelerin siyah ve kaba olduğunu görünce, "Sen bizim annemiz değilsin. Annemizin pençeleri beyaz ve zariftir. Sen kurt olmalısın," demişler. Kurt bu sefer bir değirmenciye gidip pençelerine un sürmüş ve onları beyaz göstermiş. Tekrar kapıyı çalmış. Ben annenizim. Açın kapıyı. Bu sefer ses ince, pençeler de beyazmış. Küçük oğlaklar kandırılmış ve kapıyı açmışlar. Kurt içeri girer girmez altı küçük oğlağı yutmuş. En küçük oğlak, saat kutusunun içine saklanarak kurtun onu bulmasını engellemiş. Keçi eve döndüğünde en küçük oğlak olanları anlatmış. Keçi, kurdun uyuduğunu görünce makas alıp karnını yarmış ve altı küçük oğlağı kurtarmış. Sonra kurdun karnına taş doldurup dikmişler. Kurt uyanıp su içmek için nehre gittiğinde ağır taşlar yüzünden suya düşmüş ve boğulmuş. Böylece keçi ve yedi küçük oğlak kurtun kötülüklerinden kurtulmuş ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Masalın ana mesajı: güvenlik. Tanımadığınız kişilere kapıyı açmamak ve ebeveynlerin uyarılarını dinlemek önemlidir. Zeka ve dayanışma. Küçük oğlakların kurtu kandırmak için gösterdiği zeka ve annelerinin onları kurtarmak için verdiği mücadele, dayanışmanın önemini vurgular. Bu masal çocuklara güvenlik ve aile bağlarının önemini öğretirken aynı zamanda